Tasarımıyla dikkatleri üzerine çeken Arora Max T, performansı ve kalitesiyle de insanları büyülemeye devam ediyor. Ön tarafta yer alan LED gündüz farı ve mercekli farlar. Arka tarafta yer alan LED stop. Ön ve arka disk ABS fren sistemi, dijital ekran ve başlangıç ekranı, ayrıca gündüz ve gece modu, telefon yansıtma, navigasyon, harita, 150 cc su soğutmalı motor, dörtlü flaşör, selektör, start stop sistemi, anahtarsız giriş çıkış çalıştırma, çift çıkış USB desteği ve açık kasklar için sel altı.